Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Age of History iki ile karşınızdayım. Bugün Türkiye ile bir seri yapacağız ve Türkiye'yi büyütmeye çalışacağız. Bakalım inşallah olur. Başlayalım. Evet, başladık. dört yüz yetmiş beş bir asker basalım. Önce Gürcistan'ı ele geçirelim. Şimdi değil. Paramız bitti. O kadar bastık ki paramız bitti. Hemen yeni bir tane daha basalım. Evet. iki Mayıs iki bin on sekizde başlayan Gürcistan inşallah. Gürcistan Türkiye Savaşı başlıyor dostlar. Girelim hadi. Gürcistan'a bir girelim. Gürcistan'ı da bitirdik. Evet, bitti. Talepleri gönder diyorum ve gönderdim. Gürcistan kabul etti. Hakaret ettiler bize. Çok büyük. Az bir kayıp verdik. Ordularımız teker teker Ankara'ya geldi. Hemen açalım harita modlarını. Eyalet istikrarı. Asimileleri tamamlayalım.
Tamamladık. elli tur sonra olur. Olur inşallah. Evet. Şu an enflasyon çıkmış bu arada ülkede. Ayarlamadık ya şunları. Şunları ayarlayamadık. Ayarlayalım hemen. Araştırmaya verelim. Teknoloji. Bakalım. elli bir. elli bir ile o biraz gerideymişiz. Portekiz'in gerisindeyiz. Ama olsun, düzelteceğiz. Evet. Öne geçtik. sıfır elli beş ile elli altıya çıktık. Evet, bitti. Şimdi verelim bakalım. iki buraya. sekiz buraya. üç tane de buraya verelim. Yani buraya. Oldu. En çok geliri biz Ankara'dan alıyormuşuz. Ermenistan'da Ermenistan'da almak istiyoruz. Hemen ordularımızı basalım. Basamadık. Paramız bir yerinize gelsin. Tamam. İstanbul'dan çok iyi ordu çıktı. Ha, ordu çıktı. Güzel ordu çıktı buradan. Biraz kötü olsa da ordu çıktı. Yunanistan bu arada bizle ilişki geliştiriyor. Almanya, Almanya'dan az önce hakaret yemiştik. Şimdi ilişki geliştiriyorlar orada. Çok acayip bir şey. Evet. yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört Türkiye Ermenistan Savaşı başlıyor.
Yerevan'ı kolay bir şekilde aldık ve bitti. Eyalet Kapan ve Kuyumlu'dan Yerevan. Ben şu an adını bir düzenleyelim. Karadağ. Karadağ. Azerbaycan eksi on dokuz. Hemen geliştirelim. Hindistan da bizle ilişki geliştiriyor. Pakistan da geliştiriyor. Evet. İlişkileri geliştirmek istiyor ülkeleriyle. Tarafında. Yakında bir Yunan savaşı olabilir. Tekirdağ ve Edir Edirne'ye kale inşa edelim. Hı. İnşaat edelim. Tek, Tekirdağ inşa etmişiz. Tamam. Tekirdağ ikinci seviye inşa etmişiz. Tamam. Gözetleme kulesi. Oo. Romanya bizden önce davrandı. Tamam o zaman. Biz de hazırlanalım. Hemen savaşımızı ilan edelim. İzmir'de limanımız yok.
Selanik'e çıkaralım. Hemen orduyu. Çok önemli bir yer Selanik. Tamam, başarılı oldu. Şuraya. Evet. Çok iyi ilerliyoruz. Atina'yı ele geçirmeyi başardık. Seres ele geçirilmedi ama olsun. O Yunanistan orayı ele geçirdi. Hemen alalım orayı. Adaları ele geçirelim. Burayı ele geçirdik. Tamam. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Larisa'dan Loanina. Ondan sonra da Agrinio çıkartma yaptık. Burayı unuttuk. Tamam. Yunanistan bitti galiba. Sadece Girit ve Rodos adası kaldı. Evet. Rodos'u da ele geçirelim hemen. Çıkartmayı atalım. Tamam, çok kolaydı. Romanya da bizden önce davrandı. Yo, biz ele geçirdik. Romanya'dan önce biz ele geçirdik. Yakında Romanya ile de savaş yaparız. Ama önce biz bir buraya bakalım. Atina'yı kesinlikle alacağım. Böyle bir barış antlaşması olur. Şu an asimilelerimizi yapalım. Asimilelerimizi yapalım.
Evet. Burası kalmış. Yapamadım. Tamam. Azerbaycan da burayı geliştiriyor. Geliştirsin. Belki ileride ittifak oluruz. Kendi benimsemize bakalım. Şeklinde Osmanlı İmparatorluğu. Belki ileride burayı formlayabiliriz. Belki yapabiliriz. Arka, arkadaşlar bence bu bölümü sona erdirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.